Başlık fikstür belli olacak. Şimdi önce size e, bir saç modeli göstermek istiyorum. Bakın futbol bambaşka bir şey. Futbol bir yaşam şekli diyoruz. İnanmayanlar var. Gösterelim. Efendim bu genç e, süper finalin en güçlü iki rakibi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin statlarını canlı bir model olarak saçına yaptırmış. E, katılanlar hayret içinde izliyor. Türk stilist Rıfat Yılmaz bir saç şovunda taraftarın saçını stadyuma döndürüyor e, ve genç kızlar da fotoğrafını çekiyor. E, siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım şimdi olacak. Önce çim saha yapılıyor kafaya. Son, sonrasında ben de merak ettim doğrusu sonunu. Sonrasında stat şekilleniyor. Açık tribün. Açık tribünü görüyorsunuz efendim. Bir de futbolcu koyduğumuz zaman kafaya şahane oldu doğrusu. İşte bir stat, iki takım ve alkışlar. Galatasaraylıların başı sağ olsun. Size daha önce bültenlerimiz